Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok gösterişli, harika çeyizlik, gelin çeyizlerinde bulunması gereken bir model anlatacağım inşallah size. Ben şöyle çok tatlı pembem var. Lif ipini kullanacağım. Tabii ki siz isterseniz bunu kullanırsınız. Çok bilmiyorum, bunu da çok beğendim. Model çıkarırken çok hoşuma gitti. Onun için bununla devam etmek istedim. Tabii ki Alize Angora Gold'la da yapabilirsiniz. Çeyizlik yapacaksanız onu kullanırsınız. Günlük kendinize yapacaksanız da bu iplerden de kullanabilirsiniz. Ve tığım da 11 numara. Şöyle ince iplerde ben bundan daha rahat ediyorum. Daha güzel benim için. Ve şöyle modelimize başlamadan önce arkadaşlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretlerini aktifleştirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve videolarımın öne çıkması için. Şöyle kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum. Herhangi bir sayım yok. Her zaman dediğim gibi sadece model gösteriyorum. Herkes kendi ölçüsüne göre ölçüp şöyle alalım. Ölçüp de zincirini kendi ölçüsüne göre mezura ile ölçün arkadaşlar. Ne kadar istiyorsanız ve ona göre zincirlerinizi ölçerek yapın. Çok kolay ve çok güzel olacaktır. Şöyle biraz zincir çekeceğim. Belirli bir sayım yok. Sadece model çıkaracağım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bir kere ipimi doladım. Şöyle 5.ye batıyorum. 1, 2, 3 kere çekiyorum. Şöyle Çok affedersiniz, bunu şöyle iki kere de çekiyorum bunu. Sadece şöyle tek tek batıp trabzan yapacağım. Alt sırasına iki sıra trabzan yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yine değiştirip yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ben şöyle tek tek batıp iki sıra ikili trabzan yapacağım. Sıra sonuna kadar gideceğim ve tekrar döneceğim. Ben bunu şimdi sıra sonuna kadar yapayım. Fazla zamanınızı almayayım, videomu uzatmayayım. Sadece şöyle tek tek batıp ikili trabzanlar yapıyoruz. İki sıra bu şekilde gideceğiz. Gideceğim ve tekrar döneceğim buraya kadar. Üst sırada tek tek yine batıp ikili trabzanlar yapacağım. Ben onu yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle iki sıra trabzanlarımı yaptım. Bu şekil. Ve şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum. Bir kere ipimi doluyorum. Dibindekini değil, hemen yandakine batıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle kenar bandımızı yapıyoruz. Ben şunu şu an yeleklik için gösteriyorum. Bu şekil yapılabilir. Tabii ki bundan çok güzel şallar da olur. Etol şal da olur. Bluzlar da olur. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincirimizle beraber, kenar zincirle beraber 7 oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Battım. 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. Tek sefer batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tek tek. Şimdi bunu batıp trabzanlarımızın tepesine batıp trabzanlar yapıyoruz. 5, 6, Ve 7. 7 tane trabzanımız oldu. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doladım. Bakın 1 2 3 4 5.ye sabitliyorum. Yine 7 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3 4 5. Ve yine kenar bandımı yapacağım. Küçük bir parçada yapıyorum. Sadece model göstermek için. Çok uzatmak istemiyorum. 1 2 3 7 tane 1 2 3 4 5 6 7 tane kenar trabzanı yine yaptım. 4 çeviriyorum. Buna değil yandakine batıyorum. Bir kere ipimi doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Çektim, çektim.
1 2 3 4 zincir çektim. Şu zincirimizin içine atıyoruz. Sık iğneyle. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi doladım. Şu ortaya bakın. 1 2 3 1 2 3 şu ortaya batıyorum. İpimi dolamıştım. 1 2 3 4 ve beşli trabzan yapıyorum. Beraber topladım. Pardon, beşli fıstık yapıyorum. Dilim trabzan yapa yapa trabzana alıştı. 1 2 3 4 zincir. Şu ara zincire batıyoruz. 1 2 3 4 zincir. İpimi doladım. Ortadaki trabzana 1 2 3 4 ve 5. Hepsini bir topluyorum. 1 2 3 4 zincir. Şu ara zincire sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir. İpimi doluyorum ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 6 ve 7. Tabii ki şu kenar bandını da istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle güzel dursun diye ben 7 tane yapıyorum. Daha fazla da yapabilirsiniz. Yani şu ön kısmı biraz daha fazla olması gerekiyor. Daha düzgün durması. Bu şekilde yani olabilir veya 9-10 tane de yapabilirsiniz. Daha kenar bandını ön bandını geniş yapabilirsiniz. Ön yeleğimizin ön lastiğini daha geniş de yapabilirsiniz. 1 2 3 4. Çevirdim, ipimi doladım. Hemen dibine değil yandakine batıyorum.
Bir kere doluyorum, üçlü trabzan yapıyorum. İkili değil arkadaşlar, üçlü. 3 seferde çekiyorum. 1 2 3. Bir kere doluyorum. 3 seferde çekiyorum. Modelimiz bu şekil bakın. Şimdi ipimizi yine doluyoruz. Hiçbir zincir çekmiyoruz arada. Şuranın bakın, şu zincirin içine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. 3 tane yaptım, ipimi doladım. Şu zincirin sık iğne battığımız yerin içine, sık iğnenin içine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi 3 tane buranın içine, diğer zincirin içine. 1 2 ve 3. 3 tane bu zincirimizin içine, 3 tane bu zincirimizin içine, bir tane de şu orta sık iğne yaptık. 7 tane trabzanımız oldu. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Hemen bakın fıstığın yanındaki zincire yine 3 tane trabzan yapıyoruz. 3 tane trabzanımızı yaptık. Bakın şu sık iğneye yine batıyoruz. Buraya bir trabzan yapıyoruz yine. İpimizi doladık. Şimdi zincirimizin içine. Bakın 7 tane trabzanımız oldu. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir, ipimizi doladık. Hemen yine fıstığın yanına 3 tane trabzan yapıyorum.
Ortaya yine yaptım bir tane ve yine 3 tane diğer zincirimizin içine 3 tane trabzan, toplam 7 tane trabzanımız oluyor. Ve kenar yine hiçbir zincir çekmeden kenar bandımıza devam ediyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 çevirdim ve yine zincirimizle beraber 7 tane trabzanımız olacak. 1 2 3 4 5 6 trabzanla beraber 7 oldu bakın. Şimdi 1 2 3 4 5 pardon, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. 7 tane trabzanımız vardı ya. Ortadakine yine batıyorum. İpimi doladım. 1 2 3 4 ve 5. 5'li fıstığımızı yaptık, kapatıyoruz. 1 2 3 4. Hemen şu araya atıyoruz sık iğne. 1 2 3 4. İpimizi doladık. Ortaya battık. 1 2 3 4 ve 5 topluyoruz. Fıstığımızı topluyoruz. 1 2 3 4 zincir çektim.
Sık iğne 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum. Bakın 1 2 3, şu ortadakine hemen fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Şu altta iki tane gölümüz vardı ya. Şimdi 3 tane oldu. Bir sonraki sıra yine 2 tane olacak. 1 2 3 4. 4 zincirimizi çektik. Bakın hemen şuradaki trabzanımıza 1 2 3 ve şuraya yine batıyoruz. 7 tane kenar trabzanı yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir çeviriyorum. İpimi doladım. Dibine değil hemen yandakine batıp zincirimizle beraber yine 7 tane trabzanımızı yapıyoruz. Kenar bandımız 7'li olduğu için sürekli 7 tane yapıyoruz. Gelirken 7 tane, dönerken zincirle beraber zincir çektiğimiz zaman 1 2 3 4 5 6 zincirle beraber bakın 7 oldu. 7 tane trabzan çekiyoruz şimdi. 1 2 3 4 tane zincir çektim. İpimi doladım. Buraya atmıyoruz. Atlarsak artırmış oluruz. Şuranın içine fıstığımızın tepesinden atlıyoruz. Bakın trabzan yaptım. Burası boş kalıyor. 3. Şu sık iğnenin içine batıyorum. Bir tane burada yaptım, 4. 3 tane de burada yapacağım diğer zincirde 7 olur arkadaşlar.
4 5, pardon, yanlış saydım. 4 5 değil tabii ki. Bakın 1 2 3 4 5 6 ve 7. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doladım, hemen fıstığın yanındaki zincire girip hemen burada 3 tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım sık iğnenin içine. İpimi doladım yandaki zincirin içine. 3 tane de burada yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Bu sırada şu araya 5 tane zincir çekiyoruz. İpimi doladım. Buraya atmıyoruz. Direktmen kenar trabzanımızı yapıyoruz. Oraya atarsak artırmış oluruz. Bakın altında 2 tane başlamıştık. 3 oldu. Bakın şimdi tekrar 2'ye düştü. Yani bir tane alt sırayı kurduk ya, ondan sonra bir tane artar, tekrar aynı olur. Bir tane artar, bir sırada bir artar, aynı olur. Yani şöyle bakın, herhangi bir artırma olmuyor. Gölümüz bu şekil olduğu için şuraya yerleşiyor. Bununla başlıyoruz. Şu boşluklara gölümüz yerleşiyor. 3 tane oldu. Tekrar bakın 2 tane oldu. Çünkü şöyle modelimiz kaydırmacalı oluyor. Kaydırıyoruz modelimizi. Herhangi bir artırma olmamış oluyor. Dediğim gibi şu kenardaki zincirlerin şuraya atarsak artırmış oluruz. Onun için bu hemen direktmen üstten şuraya atılır. Ben bunu artık bitireyim. Bu şekil. Ben daha büyüğünü yapmıştım daha önce. Bakın ne kadar güzel. Ben bunu göstereyim size. Bakın hanımlar ne kadar güzel, ne tatlı bir model. Bu modelimizin ön yüzü çok güzel bir model. Umarım anlatabilmişim. Siz de beğenmişsinizdir. Şöyle şunu kenara çekeyim. Daha güzel görünsün. Bakın bu da modelimizin tersi. Tersimiz bu şekil. Düzümüz de bu şekil. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.